İyi günler, hayırlı arefeler. Yarın Kurban Bayramı. Bugün size ben bayramda tüketebileceğimiz, yiyebileceğimiz simit gibi halvane diyoruz biz Çerkezler kendi adımıza. Hem ekmek niyetiyle hem de simit gibi çocukların severek yiyecekleri çok güzel bir simit yapacağım. Tarifini veriyorum. Bir bardak sıcak su, bir bardak soğuk süt dolaptan çıktığı için bu ikisi birbirine girince yani normalleşecek diye, o yüzden biri sıcak biri soğuk yaptık. Isıtmadık yani sütü. Mayamızı daha önceden böyle şeye koyduk. Bardakta şey yaptım, ıslattım dolaptan çıktığı için. Yaş maya. Yaş mayanın da çeyreğini aldım. Yani 3'te ikisini koydum buraya. 3'te birini dışarıya koydum. 2 yumurtanın da beyazını koyuyorum içine. 1,5-2 kaşığa yakında toz şeker. Şimdi bunu karıştıralım. Bir bardak daha ılık su koydum içine. Şöyle un alabildiğine un koyuyorum şimdi. Tuzumuzu da atalım. Tuz da yarım çorba kaşığı. Bismillahirrahmanirrahim. Herhalde yeter bu kadar un. Evet. Tamam. Şimdi bunun kıvamı yeter. Böyle yumuşak bir hamur elde edeceğiz zaten. Yumuşak hamur elde edersek halvanemiz de çok güzel olur. Çok sert olursa halvane de sert olur. Sonra ilk gün güzel olur, ikinci günü sert olur. Bu sürekli güzel olur. Biraz şimdi yağ dökeceğim, çok az. Hem etrafına leğene yapışmasın diye hamurun içine katmadık biliyorsunuz.
Hamuru yoğurmayı bitirdik. Şahane bir hamur oldu. Böyle nasıl derler, hani sakız gibi mi derler. Şahane bir hamur oldu. Şimdi dinlenmeye bırakacağız. 15-20 dakika dinlenecek. Ondan sonra tepsi mayası yaptıracağız. Pişirmeye vereceğiz. Halvanın yapılışına başlayacağız şimdi. Önce böyle bir mayanın havasını alalım. Maya kokmasın. Yumuşak hamur olduğu için elimize yapışıyor.
20 dakika kadar fırında beklettik şimdi. Tepsi mayası oldu. Harika kabardı. Daha pişerken de kabaracak. Yumurtamızı sürelim. Susam döktük. Birkaç tane de çörek otu. Şahane pişti. Altı, üstü de.